Bahçe dekorasyonu düzeni tamamen sana ait, tamam mı? Arkadaşlar evin içi şu şekilde bakın. Katastrof diyorlar burada buna.
Düzeltiriz.
Evet, bu da bizim nostaljik radyomuz. Arkadaşlar buralar göçmenlerin yoğun olarak yaşadığı yerler. Yukarı çıkıyoruz.
Gel bakalım gel.
Arkadaşlar bahçemize geldik yine.
İn bakalım aşağıya.
En sevdiğimiz yer. <laughs> Değil mi Zeynep?
Hadi.
Bugün bahçede ne yapıyoruz? Kısaca, kısaca özetleyebilir misin Zeynep?
Çöpleri atacağız. Bahçenin içini düzenleyeceğiz. Bir iki tane raf yapacağım. Orayı güzelleştirelim biraz.
Evet.
Oturma grubu getirdik. Onu yerleştireceğiz. Zamanımız kalırsa.
Evet. Güzel güzel videolar yapacağız değil mi bahçede?
Bakalım. Evet, biraz otururuz. Çay kahve içeriz.
Evet.
Sohbet ederiz. Hava çok güzel bahçe için.
Arkadaşlar herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün bahçeye geldik Zeynep'in söylediği gibi. Bahçede bazı eşyalar bayağı çoğaldı. Çöpler çoğaldı. Onları bugün seçeceğiz, atacağız. Hafifleteceğiz. Güzel bir ortam yaratacağız burada. Güzel bir ambiyans yapmaya çalışacak Zeynep. Zeynep ne diyorsa onu yapacağız bugün. Onun tasarımı olacak tamamen bugün. Ha, öyle mi Zeynep?
<laughs>
Bahçe dekorasyonu düzeni tamamen sana ait, tamam mı?
Ya elimizdeki tahtaları değerlendirip bir iki tane raf yapacağız işte.
İyi.
Yani ne kadar tasarım olur onu bilemiyorum.
Aslında önemli olan bugün çöp atmak değil mi?
<laughs>
Yani fazla eşya var.
Evet, fazla eşya var, biraz düzenlememiz lazım.
Ne ara?
Çünkü yaz bitti ya.
Evet.
Artık bahçeyi düzenleyip kış için hazırlamamız gerekiyor.
Yani ne ara bu kadar çok çöp oldu bahçede?
Bilmiyorum, atıyoruz atıyoruz yine çıkıyor. Acaba kim yapıyor?
Ben olabilir miyim acaba?
<laughs> Olabilir mi acaba?
<laughs>
<laughs>
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar evin içi şu şekilde bakın. Katastrof diyorlar burada buna. Gerçekten de ne bulmuşsak getirmişiz ha. Bak şunu almışız, hiç kullanmamışız. Saç var. Bunu geçen eskiciden aldık, hatırlayanlar var mı? Ondan sonra bakın arkadaşlar burada tantuni tavam var. Tantuni videosu yapacağım, bir türlü zaman bulamadım. Değil mi Zeynep?
Evet.
Ta Mersin'den getirdim.
Şimdi buraya güzelce bir raf yaparsan bu kalabalıkların hepsi kalkacak.
Burası, bu yatağı atacağız arkadaşlar. Burada yatak hiç kullanmıyoruz. Bunu atacağız. Şöyle güzel bir şey yapacağız buraya, bakalım. Evet şöyle işbaşı arkadaşlar. Her taraf eşya dolu ya. Burayı böyle boşaltmam lazım benim.
Uf, gene bu sabitlenmiş. Buradan vidalıdır baksana.
Vida yok ki. Arabanın içi çöp doldu arkadaşlar. Şimdi gidip bu çöpü çöp yerinde atacağım. Ondan sonra yine bakacağız daha çöp var mı diye. Arkadaşlar burası çöp atma yeri. Buraya arabayla gelip çöpünü atıyorsun. Merci. Şöyle bir kart alıyorsun. Attığın çöpü paralı çöpse eğer bu karta okutuyor oradan. Sonra bunu ödüyorsun. Şimdi hepsini göstereceğim zaten. Böyle yukarı çıkıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, çöpleri buraya koydum böyle. Ondan sonra burada böyle konteynerler var. Çöpleri buralara atıyorsun. Çöpe attım. Şimdi çıkışa doğru gidiyorum. Parasını ödeyeceğim, çıkacağım. Arabanın içi boşaldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle buradan geliyorum. Kartımızı takalım şuraya. Ne kadar yazdı? 11 frank arkadaşlar. 11 frank ödeyeceğiz. Kart çıktı. Parayı ödemezsen bariyer açılmaz. Telefon çalıyor. Arkadaşlar buralar göçmenlerin yoğun olarak yaşadığı yerler. Gördüğünüz gibi buralar da tertemiz.
Yani şunu diyeyim. Hepsini suçlamıyorum tabii. Hepimizi. Ben mesela öyle değilim. Kendi ülkesine tatile gittiği zaman ortalığa çöp atan, saygısızca araba süren göçmenler var ya bizler mesela. Ben yapmıyorum da yani. Ben kendimi yine de katayım içine. Bak burada, burası %90 göçmenlerin oturduğu yer. Burada niye yapmıyorlar? Bak tertemiz. Göçmen mahallesi burası. Buralarda kurallara uyuyorlar arkadaş. Ülkelerine gittiğinde öyle bir hızlı araba sürme, araba yarışlarına katılmış gibi araba sürüyorlar. Ondan sonra tatil yerlerinde deniz kenarlarına çöplerini atıyorlar. Her türlü melaneti yapıyorlar. Ben onlara, yapanlara söylüyorum. Bakın buralar, tekrarlayayım. Yabancıların yoğun yaşadığı yerler. Hiç çöp var mı dışarıda? Yok. Bak tertemiz. Araba süren de kurallara uyuyor. Demek ki yapılıyormuş yani. Yerine atmazlar. Mesela burada yapanlar da var. Tek tük görüyorum. Artık göçmenler mi yapıyor, İsviçreliler mi yapıyor bilmiyorum ama burada da bazen çöpünü gece karanlığında kimse yokken fırsat bilip sokağa atanlar var. Ben şimdi arabama yükledim, zaman ayırdım. Götürdüm, çöp yerine attım, parasını da ödedim, çöp yerine attım. Yani normal olan, etik olan bu. Diğerleri fasafiso. Duruma geldim.
Lütfen bu kadar çöp doldurmayalım artık. Çok yoruldum artık.
Yok artık doldurmayacağız ya. İçerisine de biraz bir şeye benzedi herhalde değil mi?
Kullanacağız artık kiler gibi.
Evet.
Şuradakileri de toparlaman lazım. Senin gibi.
Ha, tango şeyimizi de bulmuşsun. Arkadaşlar dün başladığımız bahçe temizlik operasyonunu bugün tamamlamış bulunuyoruz. 2 gün sürdü yani. Ha Zeynep?
Evet, yorucuydu.
<laughs> Yorulduk.
Daha da bitmedi yani.
Daha da bitmedi, yorulduk gerçekten de.
Boya işleri falan da yapacağız. Küçük tamirat işleri.
Evet. Ha buraya gel.
Onları artık sonraya bıraktık.
Şimdi şöyle bir çay içelim dedik değil mi? Şöyle geniş geniş. Oh. Burası da böyle bir oda gibi oldu aynı.
Güzel oturma yeri oldu.
Meğerse burası bayağı genişmiş. Burayı böyle ıvır zıvır şeyler için kullanmışız.
3 araba dolusu benim arabayla 3 araba dolusu eşya attık arkadaşlar. Siz siz olun, benim gibi çöp biriktirmeyin. Ya aslında var ya, bir eşyayı kilerinde ya da bir yere koymuşsan, eğer onu 3 ay, 4 ay, 5-6 ay ellememişsen demek ki o sana lazım değil. At gitsin. Teo, sen de sevdin mi burayı? Hı? Artık yağmur yağsa da kaçacağımız yer var. Buraya otururuz. Evet Teo.
<laughs> Sıcaktan kaçtı.
Teo'ya bak, birazcık sıcak olunca hemen dili dışarı çıkmaya başladı. <laughs>
Çok sıcak.
Çok güzel oldu vallahi burası. Artık buradan güzel güzel videolar çekeriz arkadaşlar. Şu arka tahtayı da güzel bir boyayacağım.
Buraları düzeltiriz.
Evet, bu da bizim nostaljik radyomuz. Hatırlayanlar, kullananlar var mı bundan? Çalışıyor ha. Şu panjurları da yenileriz veya bakarız bir. Yavaş yavaş bir şeyler yapacağız işte.
Duramıyor, hep sıcak geldi her yer. <laughs>
<laughs> Teo'ya bak, sıcaktan duramıyor.
Şuraya git, aşağı git. Aşağı git.
Teo, biz seni Adana'ya, Mersin'e götürsek nasıl duracaksın orada o zaman? Oradaki köpekler ne yapıyor? Hadi poz ver, seni sevenler var bak izleyenlerde.
Çok mu sıcak oğlum senin için?
Teo.
Çok mu sıcak oğlum sen? Eve gidelim mi?
<laughs>
Mini. Güzel oldu.
Arkadaşlar bu video da bu kadardı. Artık buradan size bol bol video çekeriz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
I know you told your friend you're not okay.
Hoşça kalın Teo. <laughs>
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to.